3, 2, 1, başla kanka.
Başladım.
Oğlum geçemiyorum lan. Heh.
Vallahi bu kez daha karışık olmuş ha.
Evet.
Öbüründen daha karışık bu arada.
Kez bu ne kanka? Çok garip yerler var map'te. Bu arada arkadaşlar 5000 abone olmamıza çok çok az kaldı.
Kaş.
Umarım en kısa sürede 5000 olacağız.
Neredesin lan?
Kanka ben şu an öyle bir yerdeyim ki senin arkandayım, biliyor musun? Arbaletimi çektim.
Yok kanka, ben artık arkayı sağlama alıyorum.
Gel bakayım buraya, gel gel. Neredesin oğlum?
Kanka hiçbir şekilde bilmiyorum şu an nerede olduğunu.
Kanka başladığım yere geri geldim.
Ben de yemin ederim ben de başladığım yere tekrar geldim. Bir zıplasana bakayım.
Dur. Hayır, zıplamak yok, zıplamak yok.
Zıplamak yok mu?
Aha burada. Değilmiş.
Hani lan?
Aha!
Lan!
Gel buraya. Gel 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 gel. Gel kaçma kaçma. Hop!
Gel!
Zınk.
Gel!
Hayır. Hayır.
Gel!
Dur. Gel buraya. Lan nereye gitti? Dur. Kapıyı aç kapı. Hop taktik yok. Lan. Lan.
Yes!
Hayır.